Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuzenim adlı bir video çekiyorum. Aslında böyle bir video yapmayacaktım. Fakat tripodla çekim yapıyorum. Ve yani gündüz yapıyorum. O yüzden etraf pek karanlık değil, tülleri indirdiğim halde. Çok karanlık olmazsa gece gibi yapmaya çalışacağım. Çok karanlık olmazsa <coughs> özür dilerim baştan. O zaman videoya geçelim. Kızlar hala uyuyor musunuz? Hadi uyanın bakalım. Hadi. Annem ya lütfen azıcık daha uyuyalım. Ne azıcık daha uyuması? Bugün kuzenleriniz geliyor. Ne? Kuzenim mi? Kuzen, kuzen. He, hemen şu göz bandını çıkarayım. Ay çıkmıyor. Kuzenim mi geliyor bugün? Evet kızım, bugün kakaolar geliyor. Ay çınarlar geliyor. Evet, kakaolar geçen hafta geldi anne. Abla bugün kuzenlerimiz geliyor. Aylin abla geliyor. Ne? Aylin mi? Aylin mi geliyor bugün? En baş böyle uyanacağımı bilseydim Aylin'in geleceğini en baştan söylerdin kızım. Bir şey soracağım. Gece mi uyandırdın anne sen bizi? Yok kızım, saat sabah 5. Hazırlık yapacağız. Anca sürer diye düşündüm. Babam uyuyor mu? Hayır kızım, o sabah namazıyla uyanıktı zaten. Sabah namazı 6.50'de okunmuyor mu? Yok hayır, geç kalmayayım diye. Birazdan okunur herhalde. Hadi sizi mutfakta bekliyorum. Bana yardım edin. Nasıl bitireyim o kadar işi yoksa? Ah ah, patili kurabiye yap dediler. Ama tüm işi ben yapıyorum. Hiç yardım etmediler. Hamuru bile ben karıştırıyorum yani. Kızlar hadi ellerinizi yüzünüzü yıkadınız mı? Yıkadık anne, yıkadık. Kardeşin nerede kızım? Aa, hala tuvalette elini yüzünü yıkıyor. Çok oyalandın değil mi tüylerini tararken? Ne yapayım, bir sürü var. Fü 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 fü. Oldu. Çok da güzel oldum. Şimdi annemlerin yanına gidebilirim. Anne ben geldim. Ay bugün de sürekli düşüyorum herhalde, heyecandan olmalı. Kızım neredesin sen? O kadar patili pankek yap dedin. Hepsini ben hazırladım. Harca bakabilir miyim? Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Annemler konuşuyor da.
Bakayım bakayım lütfen. Peki kızım ama dökme. Ne değişik bir harç böyle. Karıştırabilir miyim? Olmaz kızım, dökersin. Of tamam. Peki sofrayı ne zaman hazırlayacağız? Kızım dur hele bir harç. Hele bir kurabiyeleri pankekleri pişireyim. Ah tokam düştü. Sofrayı hazırladıktan sonra... Anne bence son yaptığımız zencefilli kurabiyelerle süper oldu. Evet anne, süper oldu gerçekten son yaptığımız zencefilli kurabiyelerle. Birazdan gelirler herhalde. Geldiler. Gelin bakalım kapıya bakalım. Hoş geldiniz canım, hoş geldiniz. Ay hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kardeşim geldi de. Neyse biz devam edelim. Ay içeri gelsenize. Bu evden çok güzel kokular geliyor anne. Gerçekten de öyle oğlum. Yine neler yaptın? Ya çok bir şey değil ya. Neyse siz hadi içeri gelin. Evet gelsene Aylin. Geliyorum. Ya inşallah çok yağmur yağar, çok fırtına olur da biz sizde kalırız veya çok kar yağar. Evet çok iyi olur. Aa kızım ağzından yel alsın, çok zahmet veririz. Yok ne zahmeti kız, gerçekten çok iyi olur kalmanız. Anne ben bu tokayı çıkarayım, diğer tokamı takayım. Hem çok sıkıyor hem de sürekli düşüyor bu toka. Lütfen. İyi peki kızım. Yahu. <laughs> İşte diğer tokamı da taktım. Ay, geçebilir miyim? Ay. Tabii ki. Ne düşünüyorsun peki bu şerit kurabiyeler hakkında? Gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık Kristal teyze. Afiyet olsun. Siz her zaman isteyin, ben her zaman yaparım. Ay pastaneden almadın değil mi? Şimdi oradakiler zararlı oluyor. Ne pastaneden alması kız? Tabii ki de almadım. Kendim yaptım. Biliyor musun bizim ev pastane gibi. Annem sürekli yeni tatlar pişiriyor. Keşke benim annem de öyle olsa. Ama bize bakmaktan, temizlik yapmaktan vakit bulamadığını söylüyor. Ah.
Ya kötü olmuş. Sana bir sırrı vereyim mi? Evet, dinliyorum. Ben aslında minişlerle oynamayı çok seviyorum. Sizin evde de miniş varsa oynarız değil mi? Oynarız da sen erkek değil misin? Ya şş, sessiz ol, evde erkek olabilir mi? Belki de seviyorumdur. Neyse. Sırrınız ne diye kurcalamayacağım bu sefer. Çünkü önümdeki yumurtalar çok güzel. Ben haşlanmış yumurta sevmiyorum. Ama sucuklu yumurta, menemen falan güzel oluyor. Nasıl sevmiyorsun? Bence büyük bir tat kaçırıyorsun. Tatmalısın. Bilmiyorum. Denemek istemiyorum. Ya benim için dene lütfen. Peki. Bu yumurta çok güzel. Ben bu tadı nasıl kaçırmışım? Aylin, bilseydim ben sizi daha önceden kahvaltıya davet ederdim. Ben yıllardır deniyorum ama bir kere yumurta yediremedim. Sen nasıl 2 dakikada yedirdin? Çok lezzetli. Kahvaltıdan sonra... Ay ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Ne demek, afiyet olsun. Ya çok da uğraşmıştın. Bak mahcup oldum şimdi. Ya kız ne uğraşması, tabii ki de yani. Şurada 40 yılda bir geliyorsunuz. Anne 40 yıl oldu mu? Kızım lafın gelişi. Ha, bir yılda bir geliyorlar. Evet evet. Yani sonra golü attı ama yine de neden saymadılar? Ben de anlamadım ki. Ne güzel bizim takım kazanacaktı. Çınar, efendim. Babamlar da çocuk gibi şeyden bahsediyorlar. Sanki çizgi filmden bahsedermiş gibi maçtan bahsediyorlar ya. <laughs> Haklısın. <laughs> Neyse hadi önümüze dönelim. Gel sana yeni odamızı göstereyim. Yeni oda mı? Evet Aylin abla, yeni oda. O zaman biz büyüklerle salona geçelim. Evet evet, sen de yemek yarışmasını izliyorsun değil mi? İzliyorum izliyorum. O kız kaybetti ama. Evet, kaybetmesi biraz kötü oldu. Yemeklerini beğeniyorlardı aslında. Güzel de gözüküyordu. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim.
O zaman biz devam edelim. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yeni aldığımız L koltuk takımına bayıldım. Ya salona pek uymadı sanki. Değiştirmeyi düşünüyoruz. Yok kız, değiştirme çok da rahat. Bir de yani bu daha şık durmuş sanki. Bilmiyorum. Hadi gelin bu taraftan. İyi de diğer odanız üst katta değil miydi? Dedim ya yeni oda diye. Hadi gelsenize. Geliyorum. Abla geliyoruz demen gerekmez miydi? Çünkü beraber geliyorduk. Bu arada fark ettim de koridorları boyamışsınız. Evet, annem boyadı. Ama ben eski rengini daha çok seviyordum. Grimsi pek yakışmadı. Bence grimsi renk daha çok yakışmış. Da odanız gerçekten çok güzel. Bu ne? Ama o podyum. Daha doğrusu kabuk yaptım. Vay canına, ama odanız gerçekten çok güzel. Arkadan ses gelirse tekrar özür dilerim. Ama neden odanızı değiştirdiniz ki? Bence eski odanız daha büyüktü. Evet, o odamız daha büyüktü ama ranza kavgası çıkıyordu sürekli ve yatakları odayı ayırdık. Ayrıca orası misafir odası olsun dedi annem. Daha sessiz ve yukarıda diye. Anladım. Burası park kenarı olduğu için çok mu ses geliyor? Ne ses geliyor? Ben akşam uyuyamıyorum. Büyükler geliyor akşam. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, koşuyorlar. Ben uyuyamıyorum. Bir de teyzeler var akşam sokakta. Bıdı bıdı konuşuyorlar. Öyle demeyelim bence de. Ama evet, bizim de önceki evimiz parkın kenarındaydı. Çok ses geliyordu. Allah Allah. Ya niye her park böyle? Bilmiyorum ama inşallah inşallah bir şey olur da biz bu odada sizle beraber kalırız. Evet, çok güzel olur. Aslında ben kırmızıyı daha çok severim. Ama kırmızı örtü ablamın. <laughs> Direkt yatağa bağladık. Ama neden yani? Bence ranza olsa daha iyi olurdu.
Ben hep bir kardeşimle aynı odada kalmayı istemişimdir. Aylin abla bence öyle deme. Neden? Ranzan olsun istiyorsan aranızda çok kavga çıkar. Ben size söyleyeyim. Bence en iyisi ayrı oda. Yok, kavga çıksa bile ben haklı olurum. Çünkü üstte yatması gereken ben olurum. Abla, eğer yanzamız olursa ben hep onun üst katında yatarım. Niyeymiş o ya? Bakın şimdiden kavga başladı. O yüzden biz eskiden çok kavgalıydık. Bakın şimdi yataklarımız ayrıldı. Hiç kavga etmiyoruz. Evet. Sizin odalarınız ayrı olsa ay birleşik olsaydı siz çok kavga ederdiniz. Ama ben de ablamla ayrı odada kalmak isterdim. Çünkü ben odanın pembe olmasını istiyorum ama o yüzden anlaşmazlık çıkıyor ve sürekli annemlerin istediği renk oluyor. Ay, içeri girebilir miyiz artık? <laughs> Bir saat konuşup oynadıktan sonra bir daha sakın kötülük yapmayın Bayan Toynak. Merak etmeyin, ben şeyimi aldım, öğütümü. Bir daha yapmam. İşte okulda düşmem biraz kötü olmuş ve yardım etmemeleri. Benim de öyle başıma gelmişti. Az önce de anlattın, ondan önce de. <laughs> Kaç saat oldu? Bir bakayım tabletten saate. Ah. Bu yatağımda burası biraz daha uzun olsaymış olmuyor muymuş? Tokam düşmüş. Ay, taktım sonunda tokamı. Saat. Bir saattir konuşuyoruz. O kadar oldu mu ya? Okul anılarımız bir saate sığmış. Tabii benim de anlatacağım çok şey vardı. Ah. Benim de anlatacağım çok şey vardı. Ama sanki biraz uzun olmuş. O zaman annemler de bir saattir konuşuyor. Belki de film izliyorlardır. En iyisi gidip bakmak. Göz bandımda yerde ne arıyor? Of, bu toka da sürekli fırlıyor. Tamam, daha takmayacağım. Hadi gelsene Aylin. Geliyorum. Ah, geliyorum.
Ya bir arkana bakmayı akıl edemedi. Arkasına daha doğrusu. Anne. Kızım dur 2 dakika, şurada film izliyorum. Gerçekten de haklıymışsın. Ve film hala bitmemiş. Büyük ihtimalle 1,5-2 saatlik. Sen haklı çıktın yine. Ah, haksızlık bu ya. Biz konuşalım orada sıkıntıdan. Annemler burada film izlesin. Ama iyi oldu. Hasret giderdik. Anılarımızı paylaştık. Sosyalleştik. Birbirimiz hakkında daha fazla bilgi edindik. Özür dilerim arkadaşlar. Kardeşim bağırıyor da. Bak, ben hiç bu taraftan düşünmemiştim. Sen her şeyin nasıl olumlu tarafından düşünüyorsun? Özür dilerim arkadaşlar. Bu video çok kötü olacak. Her şeyin bir olumlu tarafı vardır. Yani her şerde vardır bir hayır diyelim gibi. Konudan biraz alakasız bir örnek olsa da evet. Ya benim canım bir şeyler izlemek istiyor. Tabletten video açalım biz. Ay, tabletten video açalım biz de. Aslında olur. Hadi gel. Geliyorum. Tableti aldım. Peki nerede izleyelim? Burada. Ay, yara göz bandını da şuraya koyuyorum ama. Yok, sorun yok. Ben videoyu seçmiştim zaten. Buna ne dersin? Ay. Olur olur, izlememiştim zaten. Bir saat sonra. Kızlar. Hadi yatın bakalım artık. Ay. Ha, efendim anne. Yatın diyorum, saat 9 oldu. Aa, tamam da biz bu videoyu bitirmemiştik. Kızım yatın, geç uyuyunca kalkamıyorsunuz. Ama anne 15 tatil. Olsun ya da olmasın kızım. Hem Aylin nerede uyku düzenini bozmuyormuş. Tüh ya, miniş oyunumuz yarım kalacak. Çok da eğleniyordum seninle oynarken. Ablam hiç böyle oynatmıyor.
<laughs> Ben de seninle oynarken çok eğleniyorum. Kızım, Çınar sıkılıyor, sıkılmıştır Miniş'le oynamaktan belki. Niye sormuyorsun ona fikrini? Ama anne. Söyleme. Ama anne, ikimiz de çok mutlu oluyoruz Miniş oynarken. Peki hadi kızım, misafir odasını göster Aylinlere de uyuyalım artık. Anne, Aylinler bizim odada uyusa. Kızım belki rahat etmezler. Ederiz ederiz lütfen. Ne? O zaman daha çok minişlerle oynayabiliriz. Evet, hikayeyi de anlatabiliriz. Yok, biz rahat ederiz evet. Evet anne, bizim odada kalsınlar. Bilmiyorum, Çilli teyzenizin kararıyla. Ne kararıymış bakalım bu. Ya Çilli. Anne lütfen lütfen. Ne oldu? Biz bu odada uyuyalım. Kızım olmaz, belki rahatsızlık veririz. Vermezsiniz Çilli teyze, vermezsiniz. Lütfen. Bu arada bir şey söyleyeceğim ama alınma. Ev sanki biraz soğudu mu? Klimayı artırsak mı? Yani kombiyim. Peki. Olamaz. Ne oldu? Kombi patlamış. Ne? Of, çok da dışarıda fırtına var. Şimdi eve nasıl gideceksiniz? Aa, annemlerin dediklerinden bir şey anladım. Evet. Hem bu odada hem de burada kalacaksınız. Ya süper bir şey bu. Dualarım kabul oldu. Sen demek ki o yüzden sabahtan beri o kadar dalgındın ve ellerin sürekli şu şekildeydi. Yani ama işe yaradı. Oley oley oley. Sokağa fırladı. Neyse oley. Kızlar size kötü bir haberim var. Burada kalacaksınız odada. Ya bunun neresi kötü Kristal teyze, bu süper bir haber. Evet. Kızım bana yardım etti. Bir çırpıda şu yorgan, döşek falan çıkaralım. Tamam.
Hayatım acaba çok mu yük olduk? Ya bence mutlulardır kalmamızdan. Of, seni hiç anlamıyorum. Yalnız biz de mi artık yer yatağında yatsak? Bu yatak bizim evdeki yataktan daha rahat. Ay evet, çok da rahat. Ay inşallah zahmet vermiyoruzdur. Yoksa uyuyamam. Ya kadın ne kadar mutlu kalmamızdan Maviş'te. Seni hiç anlamıyorum. Ben de seni anlamıyorum. Evet, yatakları kurduğumuza göre ben gidiyorum kızım. İhtiyacınız olursa seslenin. Hı hı. Ya inanmıyorum. Ben de inanmıyorum. Bu arada göz bandım var mı? Ben verebilirim. Ay. Ya hani biz şimdi Miniş kasabasından geliyoruz ya, siz de Miniş şehrinde oturuyorsunuz. İşte çok uzak bir mesafe oluyor. Biz de böyle otellerde konaklıyoruz o yüzden. Yanımızda göz bandımız, ondan sonra kıyafetlerimiz, pijamalarımız hepsi var. İyi bari, bir an korktum, yoksa bizde bir sürü var yani. Bir sürü dediğimde iki tane daha var. Yok yok. Dur, valizi annemler çıkarmıştır, ben gidip getireyim. Abla dur, benimkini de getir. Bu arada ben kırmızıda yatacağım he. Peki yatabilirsin. İşte geldim, seninki de burada. Teşekkürler. Ben hemen bunu da takayım. Ay ters takıyordum ya. <laughs> Herkes göz bantlarını taktıktan sonra. Ya siz çok şanslısınız. Ben de şehirde yaşamak istiyorum ama işte annemler çok zor diyor. Ya asıl siz şanslısınız. Ben kasabada yaşamaya devam etmek istiyorum. Şehir hayatı o kadar gürültülü ve o kadar o kadar o kadar yorucu ki. Acaba siz bizim evde yaşasanız biz de burada mı yaşasak? <laughs> Gerçekten mantıklı bir fikir. Ya senin göz bandın sana biraz büyük mü oluyor? Yani evet, bana biraz büyük oluyor. Sırf yeşil diye aldım. Yoksa mavisi de vardı ama simli. Sırf simli diye aldım diyecektin herhalde. He evet. Çocuklar hadi yatın artık. Saat çok geç oldu. 9.30 oldu.
Vay be, yarım saat ne çabuk olmuş. Aynen. Ya ama Kuzi, benim hiç uykum yok. Benim de yok. Buldum. En iyisi birbirimizi ikiye kapatalım. Şu ışığı da kapatayım da gece lambasını açalım, anlamasınlar. Tamam. Arkadaşlar farkındayım, pek bir fark olmadı ama üzgünüm. İşte oldu. Evet. Yaktık gece lambasını da. Artık oturup sohbet edebiliriz. Evet, ben de şeyin yatağına geçeyim, kabuğun. Ya benimki bana dar geliyor, seninki de bol. Evet, sürekli gözümden düşüyor. Ya ben de yer yatağında yatmak istiyorum, biliyor musun? En iyisi buldum. Biz seninle yer yatağında yatalım. Ablamlar da yukarıda. Olmaz. Neden? Çünkü ben yer yatağında yatmaktan korkuyorum. Neden korkuyorsun? Ya bilmiyorum ama ya karıncalar gelip beni ısırırsa? Ya niye ısırsın? Onlar etçil değil, otçul. Aslında birkaç kez beni ısırmışlardı ama neyse işte. Hayır hayır, ben korkarım böceklerden. Çok korkaksın. Çünkü ben kızım, sen erkeksin. Kızlar da cesur olabilir. Ne oldu? Lamba söndü. Evet. Ya abla, ben karanlıktan korkarım. Abla neredesin? Çok karanlık. Göz bandını azıcık yukarı kaldırırsan birazcık da olsa beni görebilirsin. Dur bir dakika, kaldırmayı deneyeyim. Oldu. Ama yine de çok karanlık. Ya büyük ihtimalle elektrikler gitmiş olmalı. Yalnız az önce çığlık atarak, yani çığlık değil de biraz bağırmış olabiliriz. O yüzden annemler gelebilir her an. Kızlar. Anne! Peki bizim nasıl uyanık olduğumuzu anladınız? Çünkü bağırdınız. Sen demiştin. Ah, sen demiştin. Evet, ben demiştim. Anne ama uykumuz kaçtı. Biliyor musunuz, biz de kuzenlerimize kalmıştık ve uykumuz kaçmıştı. Hikaye anlatmaya ne dersiniz? Evet, evet. Minikler fosur fosur uyuyor. <laughs> <laughs> Kızım artık siz de yatın. Saat kaç? Bakıyorum. <laughs> Saat 12.30. Ne? Hemen yatın. Ben mumu söndürüyorum. Ha, söndürdüm. Hadi bakalım. Yatın siz de artık. Ya çok karanlık oldu. Neyse. Ay benim de uykum gelmişti zaten. Ay. Belki biz gittikten sonra uyanabilirler. Gidiyormuş gibi yapalım ama gitmeyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada <laughs> uyuyacağım birazdan. O yüzden uyku maskem hala kafamda ve farkındayım biraz uzun oldu. Film gibi.